Seyyanen zam ve emekli ikramiyesinde rakam ve tarih açıklandı, emekliler bayram edecek. Emekliye seyyanen zam ve ikramiye seçimden önce geliyor. İşte rakam ve tarih. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi dört yılı, Emekliler Yılı olarak ilan edildiği açıklanmıştı. Ankara kulislerinde ise hareketlilik yaşanıyor. Milyonlarca emeklinin beklediği seyyanen zam geliyor. Alınan kulis bilgilerine göre, seçimden yirmi gün önce emeklilere seyyanen zam gerçekleşecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri iki bin yirmi dört Ocak zammında hayal kırıklığına uğrasa da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı ile zam oranı yüzde otuz yedi seviyelerinden yüzde kırk dokuz nokta ikiye kadar yükseltilmişti. Bu farklar ise emeklilerin hesaplarına yatırıldı. Erdoğan'ın iki bin yirmi dört yılını Emekliler Yılı ilan etmesi milyonlarca emekliyi heyecanlandırmış, seyyanen zam beklentileri ise konuşulmaya başlandı. Ankara kulislerinde ise seyyanen zam beklentisinin olacağı yönünde. Şov Ana Haber'de yayımlanan kulis bilgisine göre, emeklilere yapılacak seyyanen zamda kritik tarih on Mart olacak. otuz bir Mart seçimlerinden yaklaşık yirmi gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başta emekliler olmak üzere vatandaşlara güzel haberler vereceği belirtildi. Seyyanen zam beklentisi olan emekliler de bu sevindirici haberden nasiplenecek. Ankara kulislerinde seyyanen zamda konuşulan rakam ise dört bin lira olduğu aktarıldı. Bayram ikramiyesinde dev artış. Seyyanen zam gibi bir başka müjde de emekli ikramiyesi için de geleceği konuşuluyor. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesi iki bin Türk Lirası olarak ödenen emekli bayram ikramiyesi tutarı üç bin ve beş bine yükseltileceği belirtildi. N T V'de katıldığı canlı yayında konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bayram ikramiyelerinin artırılması için adım atacaklarını belirtti.